Ezgisi, Nameler Namesi diye geçiyor Azerbaycan dilinde. O da şöyle sekizinci bölüm ikinci ayet. Annemin evine götüreyim, baharatla şarap, nar suyu içireyim sana. Evet. Burada da Nameler Namesi'nin ya da Ezgiler Ezgisi'nin hemen kısaca ne olduğunu söyleyeyim. Bu buradaki sembolik. Ee, şöyle bir şey. Nameler Namesi'nde bir kız var, bir de oğlan var. Bu kız imanlılar oluyor, oğlansa İsa oluyor. Anladınız mı? Yani e, o yüzden de e, bu şeyi yani ay, bilme, bilesiniz. Çünkü orada bazı arkadaşlar diyor ki abi ben bu nameler namesini ya da ezgiler ezgisini okuyunca çok utanıyorum ya. Yani mesela bununla ilgili genelde hiç kimse kilisede falan vaaz vermez. Yani bu konu bununla alakalı vermez. Mesela Hezekiel'de bazı yerler var, onlarla ilgili hiç kimse vaaz vermez. Yani e, iki kız kardeş meselesi var mesela. Onlarla ilgili. Çünkü neden? Çünkü o vaazlar teolojik manada olması lazım. E, teolojik manada olacak vaazı da kalkıp da kilisede e, açık alanda veremezsin. Verdiğin zaman da oradaki insan hayatında ilk defa oraya gelmişse sen ne söylersen söyle o onu yanlış anlar. O yüzden de yani verilmez. Onlar teolojik manada olan şeylerdir. Ve nameler namesi ya da ezgiler ezgisi de böyledir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, ve Yeşaya kitabı beşinci bölüm on ikinci ayet. Sabah içki peşinde koşanların, gece ise şarap içip kızışanların vay haline. Bakın dikkat edin. Burada gece kelimesi niye kullanılıyor sizce? Yine şarapla ilgili eksi, aksi. Yani burada şimdi siz bunu adamın birisine bak bizde şarap içmek yok ha, görüyor musun ha bak bu ayeti gösterip de bunu aldatmayın. Burada yine şarap kelimesi niye kullanılmış ve neden gece olarak kullanılmış? Çünkü sen kardeşim gece yarısı yemek yemezsin. Anladın mı? Sen yani Tanrı normal olaylardan bahsediyor. Normal olaylarda insanlar akşam oldu mu akşam yemeğini yerler. Bitti. O kadar. Akşam yemeğinde de bir bardak, yani işte az önce bahsettik ne demek o bir bardak, yarım. Yani içmek isteyen insan bu herkes içecek diye bir kaide mi var canım? Allah Allah. O yarım bardağını da içersin. Hem senin sağlık açısından sana faydası olur. Az önce dediğimiz gibi. Hem de yani gevşemiş bir şekilde yani sinirlerini gevşetir. Dedik ya o sağlık açısından faydalı bir şey. Ama biz hangi şaraptan bahsediyoruz? Yine söylüyoruz. Ticari amaçla yapılmış değil. İnsanların kendileri için, kendi sağlıkları için yaptığı ticari amaçla olmayan e, Şaraplardan bahsediyoruz değil mi? Doğal, doğal olanlar. Fabrikalarda yapılmış olanlardan değil. Fabrikada adam para kazanmak için yapıyor. İçine dünya kadar ilaç koyuyor. Evet. Devam ediyoruz. Yine e, Yeşaya kitabı ve beşinci bölüm yirmi iki yirmi üçüncü ayetler. Evet, şöyle söylüyor. Yine bakın burada da yine şarapla ilgili bir kötü şey var, ayet var. Şarap içmekte sınır tanımayanlar. Bakın burası önemli ha, dikkat edin. Şarap içmekte sınır tanımayanların diyor. Gördünüz mü? Sınır tanımayanların, sana şarap içmekte sınır tanımayanların, içkiyi karıştıranların, rüşvet alanların vay haline. Bakın, sınır tanımıyor. Yani burada şöyle bir şey söylemiyor. Şarap içenlerin, içki içenlerin, rüşvet alanların vay haline demiyor Tanrı. Burada şarapla ilgili şarabı sınır tanımadan içen insandan bahsediyor. Az önce ne dedik? Yani otokontrol sistemi olmayan, irade, nefis kontrolü olmayan, öz denetimi olmayan adamdan bahsediyor Tanrı. Onların diyor vay haline. Evet, devam ediyoruz. Ee, ve yine Yeşaya altmış ikinci bölüm sekizinci ayet ve dokuzuncu ayetler. Az önceki Yeşaya beşinci bölüm yirmi iki yirmi üçtü. Şimdi de Yeşaya yine altmış ikinci bölüm sekiz ve dokuzuncu ayetler. Diyor ki Rab sağ elini kaldırıp ant içti. Tahılı, ekmek verdiğin şarabı, emek verdiğin şarabı düşmanların içmeyecek. Tahılını, üzümünü toplayıp şarabını kutsal avlumda içecekler diyor.